Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda TextMesh Pro'dan bahsedeceğim. TextMesh Pro'nun işlevi Unity'de ekrana yazı yazdırmaktır. Canvas'a tıklayıp UI'dan bir adet TextMesh Pro oluşturuyorum ve ismine de MoneyText diyorum. Bunu yaptıktan sonra F basıyorum. Gördüğünüz gibi ekranımızın ortasında. Burayı kullanarak CTRL Shift Alt tuşuna basılı tutuyorum ve ekranımı sağ üstüne gönderiyorum. Bunları yaptıktan sonra TextMesh Pro kullanırken Auto Size'ı açıyorum ve bu sayede kendisi boyutunu ayarlıyor. Burada minimum ve maksimum değerleri var. Ben minimumu genellikle 1 yapıyorum. Maksimum ise dokunmuyorum. Bunları yaptıktan sonra yazımın ortalanması için de buradaki iki seçeneğe tıklıyorum. Eğer yazıya outline, yani böyle bir çerçeve eklemek isterseniz buradaki tiki açıp hafiften bir kalınlık ekleyebilirsiniz. Şöyle bu kalınlık benim için yeterlidir. Şimdilik buradaki new text yerine de money yazıyorum ve şöyle iki nokta üst üste koyuyorum. Ardından player money manager kodumu açıyorum. İlk önce class'ımın üstüne using tmp Pro yazıyorum ve ben bu sayede artık TextMesh Pro'ma erişmiş oluyorum. Eğer buradaki using tanımlamasını yapmazsak hata verecektir. Ve bir adet değişken tanımlıyorum. Public tmp alt text. Bu TextMesh Pro text'i demek oluyor. Eşittir money text diyorum. Paramı arttırma ve azaltma işlemlerimden sonra buradaki money text'imde parayı yazdırmak istiyorum. O yüzden arttırdığım ve azalttığım kısımların altında çağırmaları yapacağım. Ama daha modüler bir yapı olması için bir fonksiyon yazıyorum. Private void change money text diye. Ardından moneytext.text yazıyorum. Benim buraya text amacım nedir?
Yazmadaki
Hemen Unity'ye gelip açıklıyorum. Eğer ben moneytext deseydim buradaki kısma erişecektim ve bunun içinde de çok farklı değişkenler var gördüğünüz gibi. Ama ben moneytext.text dediğimde benim TextMesh Pro'mun içindeki yazının olduğu noktaya erişiyorum. Ben bu yazımda money, yani anlık para miktarımı yazdırmak istiyorum. O yüzden money yazdım ve sonuna da artı ekliyorum. Paramı money değişkeniyle tutuyorum. O yüzden sonuna da money yazıyorum ve fonksiyonumu tamamlıyorum. Kısacası bu fonksiyon çalışırken ilk önce benim money text TextMesh Pro'mu bulacak. Ardından içindeki text'e erişecek. Bu text'in ilk başına benim money yazımı yazacak. Ardından ise oyuncunun ne kadar parası olduğunu da onun yanına yazdıracak. Bundan sonra yapmam gereken şey paramın değiştiği yere change money text yazdırmak. Aynı şekilde decrease money'nin altına da yazıyorum ve modülerliğe bir örnek daha görmüş olduk. Şimdi projeyi kaydettim, Unity'ye geliyorum. Player Money Manager'ın içinde money text'in boş olduğunu görebilirsiniz. Buraya money text'imi sürüklüyorum. Ardından projemi başlatıyorum. Gittim, pizza siparişi aldım, ürettirdim. Pizzayı teslim alıyorum ve teslim ediyorum. Gördüğünüz gibi paramız artık 7 oldu. Size burada bir challenge vermek istiyorum. Ben pizzayı teslim ettim ama müşterim siparişini değiştirmedi. Hala pizza olarak gözüküyor. T tuşuna basıp yemeği teslim ettiğim anda otomatikman yeni müşteri gelsin. Bu challenge'ı yaptığınızı düşünerek çözüme geçiyorum. Bunun için customer kodunu açıyorum. Bu işlemi yapmak için de gördüğünüz gibi benim reject customer fonksiyonum vardı. Buradaki reject customer'la yemeğin resmini kapatıyordum ve ardından yeni müşteri oluşturmasını istiyordum. O yüzden ben buradan T tuşuna basıldığı zaman direkt reject customer fonksiyonumu çağırırsam aslında yapmak istediğim işleve ulaşmış olacağım. Unity'ye geldim. Hamburger siparişimi aldım, oluşturdum. Hamburgerimi teslim alıyorum. VT tuşuna basıp müşteriye verdiğimde gördüğünüz gibi hem paramız arttı hem de yeni bir sipariş geldi. Sosisli siparişimi kabul ettim. Give me food dedim. Şu anda da gördüğünüz gibi sosisimiz hatasız bir şekilde oluştu. Teslim ediyorum. Ardından yeni siparişim geliyor. Benim TextMesh Pro kavramıyla alakalı anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda sormaktan çekinmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.